Yanlış anlaşılmam var acaba? Bir sorayım ben de sana dönüş yapayım Burcu, olur mu? Tamam oldu, hadi görüşürüz, sağ ol. Fotoğraf çekin zaten. Gerçi bunlar Boğazköy Müzesi'nden istiyorlar da Hüseyin hakim yok konuya.
Islanıyor zaten hocam o şey.
Yönetmeliktedir zaten. Ee, arkamızda gördüğümüz e, bu alanda yaptığımız çalışmalar neticesinde bu yıl bu net, e, çalışmaları sonlandırdık ve e, biraz e, bir silo olabileceği yönünde e, bu yapının, e, bu alanın e, kanaatlerimiz arttı ve onunla ilgili de e, teknik çalışmalar, diğer disiplinler arası bilimlerle olan e, çalışmalarımız bize e, bu alanın gerçekten bir silo mu yoksa başka bir işlevi olup olmadığı konusunda en net bilgileri bize sağlayacak ve verecektir. Tabii Hititlerin bu siloları kullanmaları çok önemli. Yani aslında bir kralın gücünü de gösteriyor burada bize. Çünkü bu hububatın saklanması çok önemli. Yani bu neye bağlı? Açıkçası yani iklimsel koşullara da bağlı. Yani bir dönem yağış çok olabilir. Çünkü Orta Anadolu, hatta Kızılırmak Kavsi içerisindeki bu Hitit kentlerinde e, açıkçası baktığımızda susuz tarım mevcut. Bu susuz, susuz tarıma bağlı olarak e, yapılan bu hububat ekimi bir bakıyorsunuz e, yani yağmur olmadığı zaman e, iyi bir verim olmuyor. O nedenle Hititler kendilerini daha e, geleceklerini de e, kurtarabilmek amacıyla bu tür siloları yapma ihtiyacı hissediyorlar. Yani aslında bütün toplumlar için geçerli bu. Hititler de burada daha büyük boyutlu siloların yaptığını görebiliyoruz ki e, yaklaşık yüz elli ton sadece bir siloda böyle bir hububatın saklanması aslında ne kadar önemli. Hem kralın e, kendi yönettiği e, halka karşı olan gücünü gösteriyor, hem e, kendi yandaşı olan diğer devletlere belki yardımlarını sağlamak için burada silolar tutuyor ya da e, hasatın iyi olmadığı dönemlerde işte mevcut sakladığı siloyu, yani depodaki hububatı kullanma yoluna gidiyor. Ya da tabii ekmek için de aslında elinde bir, bir, bir miktar e, hububat bulunması lazım. E, onun, onun için de burada saklıyor, bu silolarda saklıyor. O nedenle gerçekten önemli. Yani Ortaköy'de e, Ağılönü e, bölgesinden, mevkisinden e, bildiğimiz iki siloya örnek olarak böyle bir silo olabileceğini düşündüğümüz yapının çıkması bütün bu saydığımız koşulları gerçekleştirmek açısından bizce önemli. İnşallah bizim e, görüşlerimizi de e, diğer elde edeceğimiz veriler destekleyecektir ve bunun bir silo olabileceği yönündeki kanaatimizi güçlendirecektir diye düşünüyoruz.
İşte şuraya koy da. Daha yukarı çıkar. Biraz daha yukarı çıkart. Hani uzak olsun şeyden sadece şuraya doğru, şuraya, şu tarafa doğru. Heh, tamam.
Yönergeyi.
Fırçayla taşları temizleyelim. Herkes bir taş dizisinin orada olsun. Mustafa. Fırça olsun, mal olsun. Çalışma yaptığımız yerde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında yaptık. Bu tamamıyla ana toprak içerisine kazılarak, oyularak oluşturulmuş ona beş buçukluk ve üç metre derinlikteki bir yapı. Baktığımız zaman elli beş metrekarelik bir alana ve toplamda da yüz altmış beş metreküplük bir boyuta sahip. Altyapıya geldiğimizde de taban kısmına, siz de görmüş olduğunuz gibi çapraz şekilde taş dizileri, tek taş dizilerini görmekteyiz. Bunlar orta kısımda bir çukura doğru akmakta, meyletmekte. Bu tamamıyla suyla ilgili, nemle ilgili olduğunu düşünmekteyiz şu anda. Bunun da Anadolu'daki Hitit arkeolojisindeki diğer örneklerini değerlendirdiğimizde, Alacahöyük ve Boğazköy örneklerini göz önüne aldığımızda bir siloyla karşı karşıya olduğumuzu düşünmekteyiz şu an için. E, bu sene çalışmalarını yeni tamamladık, tabanına yeni ulaştık. Bu konuda çeşitli karbon analizlerimiz yapılacak. Aynı zamanda taban toprağından ve özellikle orta kısımdaki çukurdan aldığımız toprağın da eleme çalışmalarını yapıyoruz. Bu konuda eğer elimize geçecek herhangi bir tahıl, mercimek olsun, buğday olsun, arpa gibi herhangi bir e, tahıl parçası elimize geçerse bu konuda bizim fikirlerimizi altyapı ile birlikte destekleyecek. Ve Ortaköy'de bulunan e, Ağlön'den sonra ikinci bir silo olarak karşımıza çıkmakta. Boğazköy'le ve Alacahöyük'le hem altyapısı hem form açısından da benzerlik göstermekte. Ana toprağın içerisine oyulmuş. Bu ana toprağın içerisinde oyulma sadece siloda gözükmüyor. Biz bunu aynı zamanda kurban çukurlarında, işçilik yapılarında, çöp çukurlarında da görüyoruz. Yani bu tamamıyla Ortaköy özel bir durum. Ana toprağın bu şekilde oyularak oluşturulması. Yani bu denli büyük bir silonun da ya da bu denli büyük bir alanın karşımıza çıkması, daha sonradan kapatılması da burada e, özellikle milattan önce on dördüncü yüzyılın ilk yarısında Hitit Büyük Kralı'nı, zaten bunu çivi yazılı tablet ve tablet parçalarından da biliyoruz, burada yaşadığını bize gösteriyor. Bunu hesapladığımızda da eğer bu çalıştığımız alan bir siloysa, bütün göstergeler şu anda bir ihtimal onu gösteriyor. Bu alanın yaklaşık yüz elli ton bir buğday ya da bir arpa ya da mercimekte doldurulduğunu bize göstermekte. Bu da o dönemdeki Hitit dünyasında, Hitit ekonomisinde nedenli büyük öneme sahip olduğunu ve zenginliğini gösteriyor. Bu yapı Ortaköy'de bulunan düşündüğümüze göre en büyük silo yapısı şu anlık. Tabii ki flotasyon, eleme çalışmaları sonucunda karbon analizleriyle beraber bunun değerlendirmesini daha kesin olarak da söyleyebiliriz.